Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, malum gündemde Kabe'de kar yağışı var. Şu an dünya genelinde Google'da aramalarda en üst sıralarda bu konu yer almakta. Şimdi dünkü olayla ilgili bazı delilleri ortaya koyacağız bu videomuzda. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Evet, dünkü videomuz yani yılbaşı gecesi yaşanan Kabe'de. Kabe'de biliyorsunuz Mekke'nin fethi kutlaması olaraktan Kabe'de dualar edildi. İslam alemi o geceyi Mekke'nin fethi olarak kutluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Kabe'de kara dönük sulu kar yağışı çok konuşuldu. Hatta bazı hesaplar özellikle İslam düşmanı, e, İslam'a karşı, mucizelere karşı, hadislere karşı, kerametlere karşı olan bir kafa var. Onlar bu olayı manipüle ettiler arkadaşlar sosyal medyada. Kabe'deki kar yağışını sahte dediler, yalan dediler ve birçok kişiyi bu şekilde kandırdılar. Ama onlara Allahu Teala'dan çok güzel bir cevap geldi. O da şudur. Herkesin tanıdığı bildiği bir isim Nihat Hatipoğlu Hoca e, şu an Umre'de, Kabe'de e, Dursun Ali Erzincanlı ile birlikte Kabe'deler. Ve o gece bizzat kendi telefonuyla çekmiş olduğu bir video var Twitter hesabında. Şimdi birazdan onu ben de yayınlayacağım size burada. Ve Twitter'da paylaşmış olduğu o ekran görüntüsünü de birazdan vereceğim arkadaşlar. Özellikle bu videolar sahte, Kabe'de kar mı yağar şeklinde yaygara kopartan bazı ahmaklar, her duyduğuna hemen inanan kimseler de var. Özellikle bizim kardeşlerimiz arasında da hani onların bu koparmış olduğu yaygaraya hiç araştırmadan etmeden direkt onlara inanıp mucizeleri, kerametleri küçümseyen, böyle densizlik yapan insanları destekleyen kardeşlerimiz de oldu. Yorumlarda gördüm. Ama Nihat Hatipoğlu Hoca da paylaştı. Evet, şimdi bir izleyelim arkadaşlar. Onun paylaşmış olduğu videoyu hep birlikte bir izleyelim. Ondan sonra yine konuşacağız. Ve başkasından gelen bir video var. Onu da paylaşacağım. Bizzat Kabe'nin üzerine böyle karların, sulu karın, tam kar değil, karların düştüğü video var. Kaldı ki dün zaten dünkü videomuzda biz Kabe'de saatlerce kar yağdı, işte kar bir metre oldu falan gibi öyle bir açıklama da yapmadık. E tabii ki de orası e, sonuçta Rusya falan değil yani. Orası sıcak topraklar. Ama Allah-u Teala isterse yetmiş derecede bile kar yağdırabilir. İnsanlara hayret uyandırması açısından, mesaj vermesi açısından Allah-u Teala dilerse yetmiş derece bile olsa kar yağdırabilir. Bunda hiçbir şüphemiz yok. Kimsenin de buna itirazı olamaz. Ama Kabe'de zaten hava şartları, biz Umre'ye gittik geldik. Ondan sonra arkadaşlar Çok büyük bir değişime uğradı Kabe'nin hava şartları, Mekke, Suudi Arabistan toprakları. Her geçen gün sel oldu, fırtına oldu. Hatta bugün şu saatlerde bile çok ciddi bir sel var. Büyük felaketler var. Ee, oradan yeni gelen videolar var. Onları da paylaşacağım birazdan arkadaşlar. Hepsini inşallah izleyeceğiz. Öncelikle sahte dedikleri o videoya bir bakalım. Onun montaj olup olmadığı konusunda henüz net bir bilgi yok. Ama ondan sonraki videolar hepsi gerçek, onları da izleyeceğiz. Şimdi önce o sosyal medyada çok konuşulan sahte yalan diye yaygara kopartan o videoyu bir izleyelim arkadaşlar. Sonra konuşalım inşallah. Evet, sosyal medyada paylaşılan ve e, kar yağışına yalan diyen, sahte diyen insanların e, öne sürmüş olduğu video bu arkadaşlar. Şimdi bir de gerçek olan videoyu izleyelim. Gerçek kar yağışı, sulu kar yağışını izleyelim. E, sonrasında da Nihat Hatipoğlu hocamızın paylaştığı o videoyu izleyeceğiz. Şimdi gerçek olan o kar yağışını bir izleyelim arkadaşlar.
Subhanallah, Subhanallah. Kar yağıyor.
Subhanallah.
Subhanallah ya Rabbi. Saat gece on iki yedi geçiyor. Kabe'mizin üzerine kar yağıyor maşallah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamıyla gerçek bir video. Orada bulunan hacı amcalar, hacı teyzeler çekmiş videoyu. Zaten amatör bir çekim görüyorsunuz böyle. Yani montajla, fotomontajla, sansürle falan hiçbir alakası olmayan bir video. Tamamıyla o an çekilmiş ve WhatsApp'tan paylaşılmış eş dost. Böylelikle yayılmış olan bir video. Hiçbir şekilde sahte değil, yalan değil, uydurma değil, montaj değil, gerçek bir video. Aynı saatlerde Nihat Hatipoğlu hocamız da orada tavaf yaparken onun da çektiği bir video var. Onu da şöyle bir izleyelim. Ondan sonra yine konuşmamıza devam edeceğiz. Evet, şimdi Nihat Hatipoğlu hocanın paylaştığı o video.
Masih jam dua.
Evet arkadaşlar, Nihat hocamız bu videoyu şu şekilde paylaşmış. Bakın burasını çok iyi dinleyin. Kabe'de kar ile karışık yağmur indi. Ani hava değişikliği yaşanıyor. İnsanlar sırılsıklam da olsa tavaf dağılmadı. Bu görüntüyü de ben çektim sevgi ve dua ile. Evet, tam da bu şekilde paylaşmış Nihat hocamız. Kar yağışının yalan olduğunu söyleyenler, sahte olduğunu söyleyenler şimdi ne yapacaklar bakalım, çok merak ediyorum. Yani Allahü Teala isterse yetmiş derece değil yüz derece yapar orayı, yine de kar yağdırır arkadaşlar. Bu Allahü Teala'nın ol demesine bakar. E kaldı ki zaten Suud topraklarında iki aydır gerek e, geçtiğimiz hafta Tebük dağlarına kar yağdı. Taif'e kar yağdı. Cidde'ye zaman zaman kar yağdı, dolu yağdı. Küçük küçük dolular yağdı. Hatta geçen Mekke sokaklarına dolu yağdı. Orada yaşayan bazı YouTuber'lar var. Onların da videoları var sosyal medyada. Onlar bile paylaşmıştı. Hatta şöyle söyleyeyim, iki bin on yedi on sekiz yıllarında da bırakın yağmuru, karı, doluyu, çekirge bile yağdı arkadaşlar. Yani havadan çekirgeler yağdı Kabe'ye. O haber bütün dünyada gündem olmuştu biliyorsunuz. Zaten o olaydan sonra da kısa bir zaman sonra pandemi başladı dünyada. Tavaf durdu Kabe'de. Yani bu videoları paylaşıyoruz. Ee, sizler de görün Allahü Teala'nın e, ne harikalar yarattığını sizler de görün, şahit olun diye. Ama bazıları kalkıyor araştırmadan etmeden olayı manipüle ediyor. İnsanları kandırıyor. Sırf keramete, mucizeye inanmadıkları için, hadis-i şeriflere inanmadıkları için bir yerinden tutup böyle illa saldıracak, aşağılayacak ya. Sahte diyor, sahte video diyor. Böyle bir şey olmaz. Kabe'ye kar mı yağar şeklinde bir sürü saçmalıklar ortaya koyuyor ve sosyal medyada bunu patlatıyor. Bir sürü insan da bu adamlara inanıyor. Sonra ne mucizeye inanç kalıyor, ne kerametlere inanç kalıyor. İşte böyle acınası bir hale düşmüş oluyoruz arkadaşlar sonra. Ama bizim paylaştığımız bu videolar gerçekten bizzat orada olanlar tarafından çekilmiş. İnşallah Şubat ayında biz de gidiyoruz nasipse, Şubat'ın on beşinde tekrar duyurusunu yapmış olalım hem. Oraya gittiğimizde e, belki de hava şartları daha da e, kötü olacak. Belki yağmur, sel, kasırgalar e, kopacak, bilmiyoruz. En doğrusunu Allah bilir. Ama bir kar yağışı olursa bizzat telefonumla veya kameramla ben çekeceğim arkadaşlar. Bizzat ben paylaşacağım. Bakalım o zaman da e, yalan diyebilecekler mi, sahte diyebilecekler mi? O zaman onları göreceğiz inşallah. Siz paylaştığımız videolara inanın ki e, Nihat Hatipoğlu Hoca bile paylaştı. Öyle bir şey olmasa kesinlikle paylaşmazdı. Yani Allah göz vermiş. Videoyu görüyorsunuz. Sulu kar yağıyor Kabe'ye. Bunu göre göre Bu video sahte demek gerçekten sahtekarlığın en bariz bir şekli, en açık bir şekli, en aleni bir duruşu sahtekarlığın. O yüzden bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Allahü Teala isterse imkansızın içinde imkanı yaratır. Yani nice imkansızlıkların içinde imkanı yaratandır. Nice olmaz denilen şeyler de Allahü Teala'nın ol demesiyle oluvermiştir. Bundan hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Nihat Hatipoğlu hocamıza da teşekkür ederiz. Allah ondan da razı olsun inşallah. O videoyu böyle bir cevap niteliğinde paylaşmış. İnşallah öyle herkesin paylaştığına da paylaşılan videolara da inanmayın arkadaşlar. Dikkatli olun ve Suud medyasını takip edin. Eğer merak ediyorsanız Kabe'ye kar mı yağmış, yağmur mu yağmış, sel mi yağmış, Mekke Medine ile ilgili e, sosyal medya hesapları var. E, onlara zaten baksanız göreceksiniz. Sürekli video paylaşıyorlar. Anlık videolar paylaşıyorlar. O yüzden iki aydır Suud topraklarında olağanüstü şeyler yaşanıyor. Hava şartları çok değişkenlik gösteriyor. Bir güneş açıyor, bir yağmur yağıyor, bir dolu yağıyor, bir kar yağıyor. O yüzden Allah ne dilerse o olur. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca e, YouTube'da paylaştığım bu videoların linklerini Instagram hikayede de paylaşıyorum. YouTube'dan bildirim gelmez ise hemen Instagram hikayelerime bakın. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi beklerim. Ayrıca bu videonun yorum kısmında sabitlemiş olduğum yorumda da Facebook ve Instagram hesabımın linkleri mevcut. Oradan da direkt basarak linke tıklayarak sayfamızı takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. on beş Şubat Umresini unutmayın inşallah. Bizimle Umre'ye gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa Instagram mesaj bölümünden yazsınlar. Gerekli bütün bilgileri oradan size göndereceğim. İnşallah pasaport bilgilerinizi ve fotoğrafınızı da göndereceğiniz adresi size vereceğim arkadaşlar. Ön kayıt oluşturmak açısından bunu bir an önce yapmak lazım. Vakit yaklaşıyor. Kontenjan da sınırlı bir şekilde arkadaşlar. Hemen hemen yarısı doldu. Az kaldı. Bundan sonra inşallah hızlı bir şekilde tamamlayalım kontenjanı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizlerden gelen mesajlarınızı bekliyorum. Gerçekten Umre'ye gitmek isteyen ve hazır olan kardeşlerimiz varsa mutlaka mesaj yazın. Hepinizi bekliyorum inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.